Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı MEB Yayınları sayfa 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17'yi işleyeceğiz. Bilim Eğlencelidir metni cevapları. Soru: Doğadaki canlı türlerini hiç merak ettiniz mi? Cevap: Doğada canlı türleri sürekli olarak merakımı uyandırmıştır. Belgesel kanallarında var olan canlı türlerinin gelişimi ve zaman içerisinde var olan değişimlerini merakla izledim. Belgeseller ve araştırmalar sonucunda bizlere verilen bilgilerle beraber canlı türleri hakkında birçok bilgiler elde ederek merak duygumuzu giderebildik. Soru: Mühendisler yüzmede kullanılan paleti tasarlarken hangi hayvanın vücut yapısından ilham almış olabilirler? Tartışalım. Cevap: Mühendisler yüzmede kullanılan paleti tasarlarken yapılan hayvan araştırmaları sonucunda en uygun yapısının ördeklere ait olduğu anlaşılmaktadır. Soru: Gekko'nun cama bile kolayca tırmanmasını sağlayan ayaklarındaki hangi özelliktir? Cevap: Çiviye benzer bir yapıya sahiptir. Soru: Tasarım neden gereklidir? Cevap: Duvara sağlam bir şekilde tırmanmak ve sağlam bir şekilde bastıkları yerde kalabilmeleri için böyle bir yapıya ihtiyaç duymuşlardır. Soru: Bir mühendis nasıl tasarım yapar? Cevap: Bir mühendis insanların ihtiyaçları doğrultusunda tasarımlar yaparak insanların yararına sunmaktadır. Bir mühendis nasıl tasarım yapması gerektiği hakkında çalışmaları şunlardır. 1. Tasarım ile ilgili düşünce fikir. 2. Tasarımın proje taslağını oluşturmak. 3. Tasarım amacını belirlemek. 4. Tasarım için gerekli aletleri belirlemek. 5. Tasarımın kullanım özelliklerini belirlemek. 6. Tasarımı yapmak. Soru: Bir mühendisin tasarım süreci fen bilimleri dersine nasıl ayarlanabilir? Cevap: Bir mühendisin tasarım süreci fen bilimleri dersine kolay bir şekilde ve ders kitapları yardımıyla beraber uyarlanabilir. Bunun için kitaplarda var olan sayfada bir tasarım kısmının konulması ve gerekli olan araçları, gereçleri belirleyerek öğrencilerin düşünmesini sağlamasının gerektiğini ifade etmek gerekmektedir. Bu düşünce sistemiyle ve öğrencilere verilen araç gereçleri kolay bir şekilde, yani düşünce yapısına sahip olan öğrencilerden birbirinden güzel tasarımlar elde edebileceğimizi ifade etmek gerekir.
Soru: Su kaynaklarımızı koruyabilir miyiz? Cevap: Gelecek canlı yaşamının devam etmesi için sürekli olarak su kaynaklarımızın korunması gerekmektedir. Maddeler halinde su kaynaklarımızı koruyabilir miyiz sorunun cevapları şunlardır. 1. İsrafın ilk olarak önlenmesi gerekir. 2. Ekosisteme zararın engellenmesi. 3. Yenilebilir enerji kaynaklarının kullanılması gerekir. 4. Evlerde kullanılan suların kullanımı hakkında bilgiler verilmeli. 5. Tarlalarda arıtma suları kullanımı. 6. Göller su kaynaklarının kirletilmesinin engellenmesi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.